Herkese selam arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir ve güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Bildiğiniz gibi telefonumuza bazen çok fazla spam S M S gelebiliyor. Bunların bazılarını engelleyebiliyoruz ama bazıları özellikle isim adı altında gönderilen S M S'ler engellenemiyor arkadaşlar. Bunlar teknoloji firmalarının reklamı olabilir, herhangi bir oyun serverının reklamı olabilir. Bunlar gerçekten çok fazla can sıkıcı bir hale geliyor. Dilerseniz hızlıca bundan nasıl kurtulabileceğinizden bahsedelim. Ben en son dört sene önce Metin iki server oynamama rağmen hala bunun S M S'leri bana geliyor arkadaşlar. Bu gerçekten canımı sıkıyor. Çünkü bunlar saatsiz bir şekilde geliyor. Gece birde geliyor, ikide geliyor. Yani hiç alakasız saatlerde S M S geliyor ve beni uyandırıyor. Telefonumu sessize alamıyorum, önemli durumlar olabilir diye. Bundan hızlıca kurtulacağız arkadaşlar. Örnek veriyorum. Şimdi örnek veriyorum. Ben ikinci sıradaki bu Metin iki P V P serverını engellemek istiyorum arkadaşlar. Bunun bana artık S M S atmasını istemiyorum. Aşağıda gördüğünüz gibi bir referans kodu var arkadaşlar. B sıfır on üç. Bunu aklımızda tutuyoruz arkadaşlar. Hemen ayarlar kısmına geliyoruz. Size burada farklılık gösterebilir. Her telefonda farklılık gösterebilir ama hemen hemen aynıdır arkadaşlar. Mesajları engelle kısmına geliyoruz ve buradan ifadeleri engelleye tıklıyoruz arkadaşlar. Ve buraya engellemek istediğimiz ifadeyi yazıyoruz. Mesela bu bende B sıfır on üç arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra art tuşuna basıyorum ve bu ifadeyi ekliyorum. Şimdi B sıfır on üç içeren herhangi bir mesaj bana ulaşmaz arkadaşlar. Telefon otomatik olarak bunu engeller. Bunu her şeyde uygulayabilirsiniz. Örnek veriyorum. Size birisi tacizde bulunuyordur. Mesela birisi size sürekli aşkım aşkım yazıyordur. Mesela buraya aşkımı ekleyebilirsiniz. Yazamadım. Mesela buraya aşkım yazabilirsiniz veya örnek veriyorum başka bir yerden bakalım. Mesela ben bilindik bir teknoloji firmasından bana artık S M S gelmesini istemiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu da engelleyelim. Bunun da referans kodu B sıfır sıfır bir arkadaşlar. Hemen bunu da engelleyelim. B sıfır sıfır bir arkadaşlar. Bunu ekledik. Gördüğünüz gibi bu kodu içeren herhangi bir S M S bize ulaşmaz arkadaşlar. Mesela başka var mı? Hemen bir göz gezdirelim. Bunda da mesela B sıfır on üç az önceki gördüğünüz gibi gene aynı referans koduyla bize geliyor. B sıfır on üçü engellediğimiz için otomatik olarak bunun S M S'leri de bize gelmeyecek. Başka var mı? Hemen göz gezdirelim. Gördüğünüz gibi bu B ile başlayan referans kodu hemen hemen her S M S'te olur. Toplu gönderilen her S M S'te olur. Bunları engelleyerek çok rahat bir şekilde kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Canınızı sıkmanıza gerek yok. Bu S M S'leri engellemek gerçekten oldukça kolay. İstediğiniz zaman da kaldırabilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Discord linkimiz açıklamalar kısmında mevcut. Sorularınızı veyahut da çözümünü istediğiniz şeyleri bana ulaştırabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.